Kayınvalidem niye böyle sinirli biliyor musunuz? Biz hafta sonu kayın, kahvaltıya gittik, kayınvalidemi götürmedik. O yüzden böyle sinirli.
Niye söylüyorsun ya?
Öyle.
Daha çok sinir ediyorsun.
Öyle ama. Bak geliyor üzerime yani.
Tamam, niye? Unutmuştu belki, unuttu belki kadın.
Hayır canım. Bu yüzden sinirli yani.
Hatırlatıyorsun ya.
Anladınız mı?
Ulan siz bir gittiniz, evde bir kalktım kimse yok.
Zeynep ne var götürseydiniz kahvaltıya?
Biz zaten götürüyoruz. Hafta sonu birlikte geçirmek istedik. Ne var bunda? Her zaman kayınvalidemle mi gideceğim?
Kaynana fazlaymış değil mi?
Fazla değilsin anne. Biz zaten seni götürüyoruz.
Fazla oluyor öyle.
Her zaman mı götüreceğiz seni?
Götüreceksin tabii, ne olmuş bir kahvaltı.
E tamam, karı koca baş başa gitmek.
Benim de gönlümü yapın. Hafta sonu beni kimse çıkartacak kimse yok.
Ama zaten götürüyoruz seni istediğin her yere.
E bu pazar da götürseydiniz hem de anneler günüydü.
Bir dakika, şu pazar günü bir ne olmuş gösterir misiniz bana? Sonra bu muhabbete devam edelim.
Afiyet olsun hayatım.
Sağ olasın.
Afiyet olsun anne.
Afiyet olsun oğluşum. Ne güzel. Bak annen yok şu an.
Aynen. Annemi katma ya.
Ama öyle. Şu an yani şu masayı annen görse.
Bak sana dedim sabah götürelim.
Şöyle bak sahil kenarında mis gibi. Oh, temiz sahil havası alıyoruz ailecek.
Hayır.
Emin ben, Taha, ailecek. Parantez içinde ailecek kahvaltımızı yapıyoruz.
Bak videoyu bir yere bak hatıra olarak sakla da bir yere gene yayınlama, gözünü seveyim.
Yok hayatım, ne yayınlayacağım ya?
Hatıra olarak sakla.
Bak mis gibi kahvaltımızı yapıyoruz. Böyle o.
Annem görecek şimdi.
Ama mutlu değil misin ailecek parantez içinde?
İyi de biz bugün ne diye evden çıktık? Ne dedik?
Ne dedik?
Ne dedik?
Ne dedik?
Afiyet olsun anne.
Afiyet olsun bir tanem.
Bir arkadaşımızı doğum yaptı, onu ziyarete gidiyoruz demedik mi?
Evet.
E yalan söyledik çıkarken.
Tamam, niye ama yalan söylüyoruz? Ailece kahvaltıya gidemez miyiz biz?
Ya ama onun da içi kalıyor, onu da getirebiliriz. O da bir temiz hava.
Tamam getiririz aşkım. Ben onu getirmeyelim demiyorum ki. Ama her, her çıktığımızda da götüremeyiz ki hayatım.
Vallahi iştahım kapandı ya. Olsun. Şu bak ya sandalye boş yan tarafta. Ya şurada olsa ne olur kadın?
Olsun. Bir şey olmaz.
Abi menemen sizin galiba.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, afiyet olsun.
İştahım kaçtı vallahi.
Niye iştahın kaçıyor hayatım? İştahın kaçacak bir durum yok. Ben sana anneni getirmeyelim demiyorum ki bir tanem.
O zaman haftaya annemi getireceğim, söz mü?
Tamam.
Bak annemle baş başa buraya geleceğiz.
Annenle baş başa derken ben gelmeyecek miyim?
Bir kadınla bir dertleşelim.
Aşk olsun sana.
Aşk olsun size. Öyle bir güzel kahvaltıya gitmişsiniz. Yani beni fazla gördünüz değil mi?
Anne fazla görmedik. Önceki hafta sonu da seni götürdük zaten.
İşi gücü bıraktınız kaçtınız.
Hayır canım, niye işi gücü bırakalım?
Öyle oldu. Ben akşama kadar evde iş yaptım.
Ama planlı gitmedik. Emin dedi ki kalk dedi kahvaltıya götüreyim seni dedi.
Planlı olmasaydı niye erkenden kaçtınız?
Ben yapmadım. Senin oğlun yaptı. Bana dedi ki kalk dedi sabah erkenden annem uyanmadan çıkalım evden dedi.
Of of benim oğlum da artık
Kahvaltıya gidelim dedi.
Hayriye teyze şey demişler bir de, arkadaşım doğum yapıyor.
şey olmuş de.
Seni vallahi bırakmaya çalışmışlar, söyleyeyim ben.
O akşamdan söylediler öyle.
Düpedüz seni bırakmışlar, hiç bakma.
Biz hastaneye gidecektik. Ee, akşam üzeri gideriz dedik. Bari bir şeyler atıştırıp öyle geçelim. Biliyorsun iş yerimin iş yerim de orada zaten.
Atıştırmak olsak bir simit alır. Öyle bir kahvaltı olmaz.
Bir de iştahım kaçtı diyor kocaman menemen önünde böyle.
He. Beni kötü, beni en kötü yere götürüyorsunuz.
İnan boğazımdan geçmedi.
Kendine ne güzel sofra hazırlamışsınız.
Oh sefam olsun. Nasıl da güzeldi vallahi böyle var ya
Deme öyle ya.
Vallahi gözüm kaldı o sofrada.
çayımızı içtik.
Görürsünüz siz de.
Videoyu çekerken bile kaç defa ailecek ailecek diye vurguluyorsun. Sen böyle mi görüyorsun Hayriye anneyi aileden?
Yani gerçekten geldiğin günden beri çok güzel oynuyorsun Ülkü.
Asıl oynayan sensin işte, videoda gördük nasıl oynadığını senin.
Me- e, sen bir, Merve iki başımıza.
Asıl vi- oynayan sensin.
Sen bir, Merve iki.
Yani kusura bakma da kayınvalideni ailenin içinde görmüyorsun. Kadını buraya getirmişsin. Çemkirip çemkirip duruyorsun. Ben kayınvalidemi sevince oynamış mı oluyorum?
Ben çemkirmiyorum, bu bir.
Sen mi çemkirmiyorsun?
Evet, ben çemkirmiyorum. Ben sizin gibi oynamıyorum. Gerçek neyse, gerçek neyse onu yapıyorum.
Hadi ya.
Kimse burada oynamasın.
Sen kayınvalidene saygı da duymuyorsun, aileden de görmüyorsun.
Ayrıca sen, e, ç- bir şey söyleyeceğim. Sen çocukların, eşin bir aile değil misiniz?
Canım benim, benim an...
Bana soruma cevap verir misin? Orada buradan bana cevap verme. Sen, çocukların ve eşin aile değil misin?
Evet, evet.
Ailesin. Kayınvaliden de ayrı bir aile değil mi?
Onu doğuran da benim kayınvalidem.
Eşinin annesi veya senin annen ayrı bir aile değil mi?
Evet.
Aile.
Hayır.
E siz şimdi bu konuyu ne alakası var kayınvalideni aileden görmüyorsunuz diyorsun.
Ailecek, ailecek diye vurgulayamazsın.
Ben ne demişim orada?
Vurgularsan kadın dış kapının dış mandalı olur Zeynep.
Ben ne demişim orada? Eşim, çocuğum birlikte kahvaltıya gitmişiz. Önceki hafta sonu zaten kayınvalidemi götürmüşüz. Bir hafta sonunda birlikte çıkmak istedik.
Kusura bakma da benim eşim de orada, kendi de söyleyebilir.
Ne var bunda?
Ben kahvaltıya gideceğim zaman annemi de alalım, kayınvalidemi de alalım derim.
Her dakika başı kayınvalideni sen götürüyor musun?
Evet,
Her
Yemin ederim
evet.
gittiğin yere, her gezmeye, her tatile, her gezmeye.
götürüyorum. Sor eşime, sor eşime. Yemin ederim götürüyorum. Harbiden götürüyorum.
Sen oynuyorsun.
Hiç de oynamıyorum. Götürmesin, kadına da ailecek ailecek demesin.
Onların aile olmasında bizim de yararımız var. Biz de o ailenin bir parçasıyız.
Ya var ya, alkışlıyorum sizi. Gelir gelmez çok güzel benim üzerimden prim yapıyorsunuz. İşte o kadar saptırıyorsunuz ki konuları.
Sor bakalım eşime, altı yıllık evliyim.
Ha, eşin de hayır mı diyecek senin cevabına?
O gitmek istemez, ben giderim. Ben giderim ya.
E peki bir Oğuzhan'ın da sesini duyalım. Götürüyor musunuz her yere anneni?
Benim annem benden çok eşimi seviyor zaten. Tatillere de onu götürüyoruz. Son dört beş tatilimizde de beraber gittik. Bütün hafta sonu kahvaltılarımıza da beraber gidiyoruz.
Aa.
Evet, mutluyum.
Yani eşim zaten benden önce arıyor, hazır diyor. Biz giderken annemi de alacağız diyor. Tamam diyoruz. Ben hiç karışmıyorum artık.
Aa, ama bir şey söyleyeceğim. Ben anladım. Merve'nin olayını anladım. Merve çocuklara baktırmak için götürüyor.
Sana altı yıldır benim çocuğum mu var?
Doğru. Ay ben niye bunu düşünmedim ya?
Benim çocuğum dört yaşında, biri dört aylık biri.
Vallahi. Var ya çok akıllısın biliyor musun Merve? Senin taktiğinden gideceğim.
Senden fazla olduğumu biliyorum Zeynep de ya bunu buraya çekmeye çalışma.
Senin taktiğinden gideceğim.
Benim iki tane çocuğum var. Ben ne görmek istiyorsam anne baba ve babama da, kayınvalideme de, kayınpederime de aynısını yapıyorum.
Gel seni bir
Tabii canım,
Kusura bakma.
öpeyim.
tabii.
Öpeyim.
Al işte anneni görüyor musun?
Kurban olurum. Seni o da sattı, ben satmam. Gel.
Ay Hayriye yine gitti geline sarılıyor.
<laughs> Gel öpeyim, gel.
Çok sağ ol
Heh.
Senin satman için fırsat olmayacak zaten.
kızım, çok sağ ol kızım. Evet. Evet.
Gidiyorsun.
Aynen gidiyorum.
Bak ne güzel kaynak, kaynağın kıymetini biliyormuş.
Yemeği yakan bendim Şiva, gidiyorum aynen.
Evet, gidecek.
Azıcık saygı duyun. Çocuklarınızdan ne görmek istiyorsanız onu yapın.
Sadece gülüyorum yani, gerçekten gülüyorum.
E, Merve bir şey soracak. Sen ayrı evde mi yaşıyorsun?
Şimdi şöyle, ayrı evde ama kayınvalidem üstte.
Neden neden bir evde yaşamıyorsun?
Aynısını ona da söyledim.
Bu kadar mutlu, mesut,
Yaşadı.
Onlar da karı koca.
kaynanayla.
Onlar da karı koca, farkında mısın?
Tam yok, ailesiniz.
Onların da bir özeli var, benim de.
Hayır.
Ama biz aynı yerde yiyip içiyoruz. Ben yemek yapıyorum, götürüyorum.
Sen Zeynep'lerde özel yok mu?
Kayınvalidem kahvaltı yapıyor, getiriyor. Bu kadar.
Var.
E tamam, özel kahvaltıya gitmek mi?
Evet.
Biz mesela Sergen'le bir kere bile dışarı kahvaltı etmeye çıkmadık ikimiz.
Aa.
Baş başa. Hiçbir kere bile daha çıkmadık.
Hiç şu Zeynep'le Emin'in bu fotoğrafı, videosu gibi hiç öyle bir şeyiniz olmadı mı?
Hiç kahval- biz hiçbir kere bile kahvaltıya gitmedik tek başımıza.
Aa.
Biz gidersek böyle hep birlikte kayınpederim tam e, ha- kaynanam beraber çıkarız, öyle gideriz. Yani ben e, Zeynep'in öyle ailecik beraber kahvaltıya çıkmasına çok yani böyle duygulandım ve kıskandım gibi bir şey yani gerçekten.
Anlıyorum seni, teşekkür ederim.
Ama kıskanmak da böyle e, kötü niyetle değil, iyi niyetle kıskandım.
Anladım ben seni, anladım, evet.
Ben de aynısını istiyorum gibi kıskandım.
Evet, özendin.
Evet.
Aslında sen biraz gıpta ettin, imrendin.
Aynen, aynen.
Ama burada tabii Sergen, niye sen karını çocuğunu alıp da hiçbir kahvaltıya gitmedin?
Evet.
Yani bir yere çıkartmadın kızı.
Zahide Hanım, ben sabah kahvaltını evde yemeyi severim. Akşam yemeğini de dışarıda yemeyi severim.
Oh, bu da iyiymiş.
Akşam akşamları sorun çok kebapçılara götürdüm. Ben sabah kahvaltı sevmiyorum.
Zahide Hanım.
Evde yapıyorum.
Hayır. Zahide Hanım bir kere kahvaltıya gittik. O da ne zaman biliyor musunuz? Alanya'ya çalışmaya gittiğimizde o zaman gittik. Orada zaten kaynağım olmadığı için orada gittik o kadar.
Mecbur baş başa gittik. Anamsız ben bir yere gitmem.
Orada ben seni götürdüm.
Karım benim ya. Vallahi helal olsun ya.
Şimdi mesela ben kayınvalidemi çağırıyorum. Kayınvalidem diyor ki bugün dedi siz dördünüz gidin. Her seferinde geliyor mu bu kadın? Hiç bırakmıyor mu yani evde sizi yalnız?
Yani biz öyle geç çıkmadık. Biz hep beraber çıktık her yere. Akşam yemeğine çıktık ama kahvaltıya hiç gitmedik galiba.
Ama bu çok kötü.
Mesela tatile gittiğimizde hep beraber gidiyoruz.
Biz gideriz mesela, kayınvalidem şey der. Siz bana çocuklarımı bırakın, siz gidin gezin. Ama sizinki tipiniz de bu kötü bak mesela. Kayınvalideden kayınvalideye değişiyor bu.
Öyle demez bize.
O yüzden anlamanız zor. Benim dediğim size oyun gibi geliyor o yüzden.
Yani sizinki evet gerçek gelmiyor. Evet. Nasıl öyle bir şey olabilir gibi geliyor.
Şimdi Adana böreğine başlıyoruz. Bunu gözümüzün önünde yoğurdun ama bize bir de anlat Zeynep.
Şimdi yedi su bardağı kadar un, üç yumurta, e, biraz su ve tuz.
Hı.
Bu kadar.
Kabartma tozu falan yok.
Hiçbir şey yok. Bu bildiğin su böreği hamuru olacak ve haşlayacağız bunu zaten.
Ha evet. Aa.
Evet.
Hemen hızlı hızlı. Hatta sen orada açmaya başla istersen.
Bak bir elin nesi var, iki elin sesi var. Karı koca ne güzel çalışıyorlar.
Aynen.
Hem de hamurda çalışıyorlar yani.
Evet.
Sen kaynanana az önce dedin ya merdaneyle e, şey baklava açıyorsun diye, oklavayı tutmayı bilmiyorsun diye. A, kendi nasıl yapıyorsun peki?
Annem de bilsin baklava açmayı. Alıyor eline merdaneyi, oklavayla da açmıyor. Ben yalnız merdaneyle büyütüp oklavayla devam edeceğim. Canım.
Ama ben senin hiç öyle oklava kullandığını görmedim bugün.
Görmedin mi?
Yok.
O zaman sen izlememişsin, uyumuşsun.
Çok az. Hayır, niye uyuyayım ben? Çok az kullandım. Bir kere kullandın, o da Alanya kıvrımında kullandın, o kadar.
Hadi ben bir kere kullandım diyelim. Sen onu da kullanmadın.
Kullandım ya kullandım. Ben burada kaç kere mantı açtım.
Ben de seni hiç görmedim. Ben de seni hiç görmedim.
Mantı açtım kaç kere, sen görmedin mi?
Hiç görmedim.
O zaman sen de uyumuşsun.
Vallahi ben hiç hatırlamıyorum Alisa.
Tabii o zaman biz vardık, sen yoktun daha. Tabii.
Efendim?
Biz vardık o zaman buralarda, sen yoktun. Sen sonradan geldin ya.
Artık ben geldim, sen gidicisin.
Hı, bakarız.
Annen yine bize destek olmadı bugün, gördün. Hiç böyle güzel bir duası bilmem nesi hiç.
Hakikaten ya.
Hani başladık bak hiç.
Şiva'ya verdiği desteğin yarısını bize vermiyor.
Ben bir, bir kere annenin şu mutfakta hadi Zeynep sana güveniyorum dediğini duymuş değilim yani. Benim dışında herkese destek verdi, yardım etti.
Ben zaten size kırılmışım.
An- anne seni en güzel kahvaltıya götüreceğim bu hafta sonu.
Beni
Hayır, hayır.
artık değeri, değeri kalmadı.
Ben götüreceğim onu. Baş başa biz birlikte gideceğiz.
Daha onun, daha onun değeri kalmadı. Yok.
Kaldı kaldı.
İçimde kaldı. Bir de diyorsunuz gel destek.
Benim hakkımda konuşmasaydın ben seni götürürdüm.
Seni bu oldu mu? Baksana buna.
Yeterli aşkım.
Ne yapayım, sinirimden konuştum.
Dur o zaman buraya.
Artık kim
Ama sen sürekli bunu yapıyorsun anne. Sürekli benim arkamdan konuşuyorsun yani.
arkamdan arkamdan bilmiyorum, ben konuştum. Yani inkar edemem.
Yani işte bak, sen bana bir adım atmıyorsun ki ben sana bir adım atayım. Sürekli bana köstek oluyorsun.
Önce siz, sizin suçun.
Zeynep, ben senin arkandayım.
Efendim Harbi abla.
Burada sana hak verdim kızım. Şiva'yı destekledi. Şiva'ya mutfakta yardım etti. Sana daha yardım edeyim mi kızım demedi.
Aynen öyle.
Burada sen suçlusun.
Sen Şiva'ya çok mu yardım ediyorsun?
Ben etmem ki.
Kayınvalidelerim bak siz de biraz kendinizi çekin. Ne öyle çocukların arkası ille gideceğim gideceğim. En valla bak sizin de kendi özel hayatınız olmalı. Kendi arkadaş çevreniz olmalı. Her şeyi çoluktan çocuktan onlardan bekler ve onlara yüklerseniz mutsuz olursunuz. Bakalım ne söylemiş Hayriye Hanım? Bir izleyelim.
Ne yapıyorsun Naciye, iyi misin?
İyiyim valla kız, kusura bakma beni aradın da ben çekimdeydim. Dedim şimdi bir arayayım bakayım. Hani nasılsın, iyi misin? Ya hiç sorma, hiç sorma Naciye. Dün pazar günüydü ya. Ben, ben akşamdan Zeynep'e dedim ki Zeynep yarın sabah biraz temizlik yapalım. Hani gidiyoruz ya çekime, ev kalıyor öyle, yapamıyoruz bir şey. Bir de geç geliyoruz. Kız ben sabah kalktım, evde hiç kimse yok. Kız öyle Emin kalkmışlar gitmişler kahvaltıya, Eminönü'ne mi gitmişler? Valla bilmiyorum nereye gitmişler. Gittiler işte. Saat ben kalktığımda on, on ikiydi, yoktu kimse evde. Yok yok hiçbir şey demediler. Hiçbir şey demediler. Yok vallahi hiç görmedim. Ben de kalktım evi temizlik memizlik hepsini yaptım. Kız beni hiç de sormuyorlar. Anne gelir misin gelmez misin?
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz ayrı evlerde yaşamıyor musunuz?
Evet.
Ee, niye? Hafta sonu için gittiniz.
Evet, e, buraya gelince Taha'yı halısına bırakıyoruz ya.
Ha.
Üç gün orada kalıyoruz kayınvalidemde.
Ha.
Hani
Ha.
Beş. Üç dört gün oradayız.
sabah Taha'yı koymak.
Birkaç gün kendi
Aynen,
Sonra evinize
evimizde.
aynen.
Evet, evet.
geçiyorsunuz. <laughs> Vallahi sabah kalkmış şok olmuş.
Vallahi doğru.
Sen sabah daha onları bekliyordun herhalde.
Zahide Hanım ben de diyorum ki bunların niye sesi çıkmıyor kimse? Hani kahvaltı takır tukur bir ses gelmiyor mutfakta, ev sessiz.
Ha Zeynep kahvaltı hazırlamıyor diyorsun yani.
He dedim belki bugün hazırlarlar.
Ha bak, kahvaltı hazırlamıyor diyordu. Mutfaktan takır tukur ses gelmiyor diyor. Bak çelişkiye bakar mısınız yani? Demek ki hazırlıyormuşum ki ses gelmiyormuş.
Hazırlamıyorsun, ben de bekliyorum işte kahvaltı hazırlanacak.
Bir de gizli gizli beni sosyal medyadan takip ediyor yani.
Aa.
Evet, influencer olacağım diyordu ya, oldu çıktı başıma.
<laughs> E şey fake hesap mı açmış kendine?
Kaç? Evet, fake hesap açmış beni
Aa.
Bilmiyoruz.
takip ediyor.
Kim olduğunu da bilmiyoruz.
Ya.
Evet, bir de mesajlar atıyor böyle kayınvalidene iyi davran, biraz daha şöyle, böyle.
Sen nasıl bir gelinsin?
Aa.
Evet.
Aa, söyleyemediklerini
Neler yazıyor,
Evet.
oradan söylüyor.
neler?
Evet. Hep böyle yani.
E sen...
Ve yayında yapılmayan şeyleri de yazıyor, biz anlıyoruz o olduğunu. Çünkü yayında hadi halktan biri olur, bizi izleyen
Evet.
Ha.
takipçiler olur.
Yani belli, halk olmadığı belli, beni tanıyan biri olduğu çok
Hani
Reklam aralarını bile anneme yaptıklarını yazıyor.
belli. Bunu bilerek çektim ben aslında. Herkes benim üzerime geliyor ya, annemi de görsünler yani. Hani bir suçum olmadığını.
Zahide Hanım ne yapayım, içimi döktüm ona.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.